Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Piyasada şöyle bir güzel bir yükseliş ortamı oldu. Fed'in faiz kararından itibaren. Ee, yirmi beş baz puan mı elli baz puan mı olacağından emin değildik. elli baz puanlık bir indirim geldi. Şimdi soru şu. Güzel bir yükseliş oldu. Olmaya devam ediyor. Bu ne kadar devam edebilir? Ee, bugün bunu inceleyeceğiz. İki gün önceki videomuzda şeye bir bakmıştık. Önceki faiz indirimlerinde neler olmuş diye. Tekrar bakacağız biraz daha ayrıntılı. Ve bu rallinin devam edip edemeyeceği konusundaki fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. E, bunun için tabii ki verilere bakmak gerekiyor. Piyasadaki momentum son derece önemli. E, onun için ayrıntılı Bitcoin analizleri de yapacağız. Peki bilgisayarın başına geçelim ve analizlere başlayalım. Haftalık grafikle başlayalım isterseniz. Bitcoin'in haftalık grafiğindeyiz. Şimdi şu son e, iki haftada iki tane uzun mum gördük. E, Bitcoin'in Fed'in faizi elli baz puan arttırması da Bitcoin'de güzel bir harekete yol açtı. Bir hareket başlamıştı zaten. Onun devamı da gelmiş oldu. Şu anda biz yirmi haftalık ortalamanın üzerindeyiz Bitcoin'de. Bu önemli bir şey. Çünkü yirmi haftalık ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece hani orta vadeli e, trend pozitiftir diyebiliriz. E, bu iyi bir şey. E, bunun dışında ne var? R S I tarafında da R S I ellinin üzerinde biliyorsunuz. R S I momentum göstergesi ellinin üzerinde olması yukarı trendi gösteriyor. Güçlü momentumu gösteriyor. E burada bir bunun bir ortalaması da var. Bu ortalamayı da yukarı doğru hafifçe de olsa geçmiş durumda. E, demek ki hani bu haftalık grafiklere bakmıyorduk bile yani. Hani genel momentum aşağı yönlü ve şey olduğu için e, genelde olumsuz olduğu için ama şimdi piyasada bir orta vadeli hareket için bir umut doğdu. Yani şuradan yukarıya doğru burası kalırsa, tutunursa, bu yirmi haftalık ortalamanın üzerinde kapatmayı başarabilirsek e, o zaman hedef e, ne olacak? E, şöyle bakalım, altmış sekiz bin olacak ilk hedefimiz. Şurada düşen bir trend çizgisi var. E, bu altmış sekiz bin ilk hedef olacak. E, daha sonra da bir e, bu Bollinger üst bandı yirmi, yetmiş bir bin haftalık grafikte yine hedef olacak. Haftalık grafik üzerinden bunları söyleyebiliriz. Bitcoin'e biraz detaylı gireceğiz. Günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte yine bu düşen trend hattını burada görüyoruz. Yine çok önemli bir ortalamaya geldik. Nedir o? iki yüz günlük ortalama. iki yüz günlük ortalama da orta vadeli trendin e, göstergesi olan bir ortalama. Orada da iki yüz günlük ortalamaya geldik. Günlük grafik bu. Ve burada oradan bir şu anda tam oradayız. Biraz geri çekildik filan. Oralarda oyalanıyoruz. Bu iki yüz günlük ortalamayı geçebilecek miyiz? Bu da çok önemli Bitcoin açısından. E, günlük grafikte iki yüz günlük ortalamayı geçmek, orada kalıcı olmak demek, trendin döndüğüne, orta vadeli trendin döndüğüne işaret eder. E, buna da bakacağız, takip edeceğiz. Burada destek ve direnç bölgeleri var. Özellikle altmış bin altmış bir bin artık bayağı kuvvetli bir destek bölgesi haline geldi. Yine günlük grafikte yukarıda Bu yetmiş bin yetmiş üç bin aralığı, yani yetmiş bin ile rekor seviyesine kadar olan aralık bir direnç bölgesi olarak görünüyor. E, az önceki grafikte de zaten e, yine orada yetmiş iki bini işaret etmiştik. E, burada da hani bir önce bir altmış sekiz bin var tabii ki. Düşen trendin kırılımı. Oraya geçersek de yukarıda yetmiş bin yetmiş üç bin aralığını takip edeceğiz. E, yukarı yönde bu var. E, altmış, altmış bin elli dokuz bin kırılırsa da bu sefer elli iki elli üç bin aralığı yine günlük grafikte yine diğer bir destek bölgesi olarak görünüyor. dört saatlik grafiğe bir bakacak olursak, dört saatlik grafikte de yine yirmilik ortalamanın üzerine çıktığımızda hareketin hızlandığını veya buradan üzerine çıkmışız, dönmüş, destek almışız, tekrar gidiyoruz. dört saatte Bollinger bandının dışına çıkmamışız. Yani biraz usturuplu gidiyoruz. Öyle olduğu için de bu rally sürdürülebilir oldu şu ana kadar ama tabii devam edecek mi bilmiyorum. Burada bir şöyle altmış, yine altmış dört bin dokuz yüz elli gibi bir seviye dört saatlik grafikten baktığımız zaman burada da yine bir şey olarak görünüyor. Belki şu zaten Bollinger bandı saatler ilerledikçe de buraya gelecek. Hani bu özel altmış beş bin seviyesi diyelim bir, evet altmış beş bin seviyesi de yine bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Peki buralardan ne görüyoruz şimdi? Benim ana senaryom, iki gün önceki videomda da söyledim. E, bu yükselişin, bu rallinin ben e, kalıcı olacağını düşünmüyorum. Sürdürülebilir olacağını düşünmüyorum. Sebebi şu. Bitcoin fiyatı iki yıl öncesine kıyasla dört katına yükseldi. Oysa likidite, dünyadaki likidite üç aşağı beş yukarı yatay seyretti. Bitcoin'de daha fazla yukarı hareketi destekleyecek bir likidite ben olmadığını düşünüyorum. Ee, ama hani yine iki gün önceki videomda da söyledim. Ee, bu benim hipotezim. Tümden gelim diyebiliriz. Daha orta vadeli, uzun vadeli hipotezim diyebilirim. Orta uzun vadeli dediğimde yani şurada bir iki üç ay daha. Çünkü şimdi elli baz puan indik. Ee, Kasım'da da beş Kasım'da tekrardan şey var. Önümüzdeki ay F E D toplantısı yok. beş Kasım'da da ya yirmi beş ya elli, o belli değil daha. E, baz puan daha inecek. E, ve Kasım'da belki seçimden sonra şey de olabilir. E, F E D bilanço küçültme operasyonunu durdurabilir. Esas büyük e, dönüş orada olacaktır. Fed'in bilanço, çünkü hala F E D bilançosunu küçültüyor. Faiz indirimlerine başlamasına rağmen. E, böyle bir durum var. Ama göreceğiz. Ben böyle şeye kadar bu fiyatların benim kendi hipotezim ve artık böyle trading gibi yaptığım işlemler, şöyle altmış sekiz bini hedefleyerek işlemler yaptım. Yani o videoyu çektiğim günün devamında biraz daha Bitcoin aldım. Hani böyle trading gibi yani.
Ana portföyüm dışında böyle Bitcoin hani kısa vadeli şu yükselişten yararlanayım diye e, öyle hareketler yapıyorum ama hani trading benim işim, uzmanlık alanım olmadığı için çok da buralarda onun ayrıntısına girmiyorum. Hani daha çünkü ben biraz daha orta uzun vadede bu işlere bakıyorum. E, böyle. Şimdi gelelim e, şeyin etkisine. Bunu konuşmuştuk iki gün önce ama tekrar bir bakalım. E, daha önce Fed faiz indirim, indirdiğinde ne oldu? E, ona bakmak istiyorum. Şimdi neredeyiz? Daha önce ne zaman faiz indirildi? Şeyin e, ömrü boyunca, kriptonun ömrü boyunca böyle bir faiz indirimi sadece iki bin on dokuz yılında oldu. Tam tarihini söyleyecek olursak iki bin on dokuzun Temmuz ayının sonunda oldu böyle bir faiz indirimi. O zaman ne oldu olmuştu diye bakacak olursak e, burada grafikte yani şu bu bir kriptonun toplam değerinin grafiği. iki bin on sekiz boğa piyasası, sonra piyasa düşüyor. Sonra iki bin on dokuz yılından itibaren e, fiyatlar e, toparlanıyor bir ölçüde ve daha sonra e, nerede? E, Temmuz sonunda bir faiz indirimi olmuştu. E, bunun olduğu hafta ve ertesi hafta gün bazında da ben baktım. Faiz indirimi olmasından itibaren bir hafta boyunca kabaca fiyatlar yükselmiş. E, şimdilik bu geçtiğimiz iki günde de fiyatlar yükseliyor. Bir benzerlik o bakımdan görüyoruz. E, ne kadar yükselmiş? Evet. Şöyle bakıyoruz. otuz bir Temmuz'da faiz iniyor. otuz bir Temmuz iki bin on dokuzda. Ee, devamında şöyle şuradan bir ölçecek olursak kriptonu, kripto piyasasında yüzde on altılık bir artış oluyor. Ee, kaç gün sürüyor yükseliş? bir, iki, şu bir, iki, üç, dört, beş gün bir geri çekiliyor. Tekrar şunu da sayarsak bir hafta sürüyor. Sonra da geri çekilme başlıyor fiyatta. Çünkü zaten burada bir düşen trend var. Aslında bugüne çok benziyor. Hani hep konuşuyoruz ya iki bin on dokuza benziyoruz diye. Ee, daha sonra da buradan aşağıya fiyat geliyor. Ne kadar geliyor? Onu da ölçelim. yüzde kırk dört düşüyor yükseldikten sonra. Ee, sonra tekrar yükseliyor. Sonra Covid düşüşü oluyor arkasından. Bu Covid düşüşü şurası şey değil, ölçü değil. Çünkü bu siyah kuğu yüz yılda bir olan bir olay. Hani şurayı e, dikkate almalıyız. E, kriptonun toplam piyasa değeri açısından böyle bir durum var. Demek ki bir hafta boyunca yükselmiş yüzde on altı. İzleyen dönemde de yüzde kırk dörtlük düşüş olmuş. Daha önceki düşüşlere kriptonun ömrü yetmiyor. Hani iki bin sekiz krizine zaten tepki olarak kripto doğdu. Orada da faiz indirimi var. Ee, ama oralarda hani kripto yok. <clears throat> Ama onu da S and P üzerinden bakabiliyoruz. Ee, şimdi S and P iki bin on dokuzda ne yapmış? Ona da bir bakalım.
S and P'de faiz indirimini borsalarda iki bin on dokuzda önce bir düşüşle karşılıyor S and P. Devamında bir yükseliş trendi başlıyor. Şimdi şurada yirmi beş baz puan var. Denebilir ki biz elli indirdik şu anda ama e, burası da şeydi, iki buçuktu. Biz beş buçuktan elli indirdik. Burada iki buçuktan yirmi beş baz puan indi. Aşağı yukarı toplam faizin yüzde onu inmiş oldu. E, şeyde de şimdikinde de yüzde dokuzu falan oluyor herhalde. E, dolayısıyla benzer oranlarda bir faiz indirimi, yani bu dönemin iki bin on dokuzun yirmi beş baz puanı, e, şimdinin elli baz puanı. E, burada da S and P'de aslında S and P'de bir rally başlamış. E, ilk faiz indirimi izleyen dönemde de başlamış ve epeyce devam etmiş. S and P'de böyle bir gelişme olmuş. E, ama sonrasında tabii ki Covid olunca orada da fiyatlar iki bin yirmi yılında çakılmış. S and P'de böyle bir örnek var. E, başka, başka ne örnek var? E, tekrardan şeye gidiyoruz artık. E, iki bin sekiz öncesinde, iki bin yedinin Eylül'ünde olan bir indirim var. Yine tam Eylül ayında. Burada da hani faiz indirildi diye piyasa sevinmiş. Bir ay boyunca fiyatlar artmış. Daha sonradan anlaşılmış ki şey geliyor, resesyon geliyor, fiyatlar çakılmış. Hani böyle bir örnek de var S and P açısından. Ee, işin geçmişinde örnekler bunlar. Kriptoda tek örnek var. Orada da önce yükseliş, sonra düşüş söz konusu olmuş. Benim ana senaryom da bu. Ama daha önceki videolarımda da söyledim. E, ben, e, böyle tek bir yönü dikkate alarak işlem yapmıyorum. Hani açık fikirli bakmaya çalışıyorum. Fiyatlar bize ne söylüyor onu anlamaya çalışıyorum. Tabii ki fiyat altmış sekiz bine yaklaşırsa satış yapacağım. Parça parça bir miktar Bitcoin satacağım. Zaten çok büyük ölçüde Bitcoin ve nakitteyim şu anda. Mevcut dağılımımda yüzde altmış beş falan Bitcoin'e gel-, geldim. Yeni o işte o gün yaptığım alımlarla. Ee, yüzde otuz beşte nakitteyim. Hani altmış sekiz bine doğru gelirse fiyat altmış yedi bine falan, e, oralardan, e, kar almayı düşünüyorum. Çünkü benim ana senaryom, şuraya dönecek olursak, e, burada bir yükseliş trendi oluşmayacağı, bu piyasanın yukarı gitmeyeceği yönünde. Hani şuralarda, e, şuraya doğru altmış sekiz bine doğru bir hareket olabilir. Bunu kuvvetle muhtemel görüyorum ama e, buradan geri döner gibi düşünüyorum. Ha, dönmezse de dediğim gibi mutlak değil hiçbir şey. E, dönmezse de sevinirim yani gayet. Çünkü hani portföyümün bir kısmı nakit, bir kısmı, e, şey olduğu için, Bitcoin olduğu için durumlara bakacağız. Bitcoin tarafı böyle. Şimdi gelelim Ethereum Bitcoin paritesine. E, burada bir ufak da olsa bir rahatlama rallisi yaşandı. Böyle baş aşağı gidiyordu Ethereum Bitcoin tarafında işler. E, biraz Şurada şu son iki gündür Ethereum'da Bitcoin karşısında biraz değer kazandı. Tekrardan sıfır nokta sıfır dördün üzerine attı. Ee, bunu görüyoruz. Hani şurayı şöyle bir trend çizgisi çekecek, çizecek olursak e, bu düşüş trendini de kırdı diyebiliriz Ethereum Bitcoin paritesinde. Peki şeyler önemli. Yani bu tür coşku oluştuğunda ne oluyor? Bunu hep konuşuyoruz ama tekrar tekrar bunu görüyoruz. Şimdi bir ben bunun böyle bir geçici bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. O yanılabilirim de. Ama ne oluyor yani? Piyasa yükseldiğinde bir coşku, bir momentum var şu anda piyasada. Gayet de güzel, memnunuz. Para kaybetmekten de bıktık yani sürekli portföyün küçülmesinden. Şöyle biraz yükselelim, keyfimiz yerine gelsin. Ee, burada yine e, şu son bir haftayı görüyoruz. Bu Banter Bubbles e, grafiği. E, burada yine belli kategorilerin öne çıktığını görüyoruz. Yani ne? İşte Popcat yüzde kırk üç artmış. Bundan bahsetmiştik hani daha önceki videolarda. Bir yukarı trendi var. En güçlü görünen coin bu diye. W I F yüzde on sekiz artmış. Pepe yüzde on üç artmış. Yani ve başka ne var? Tao, yapay zeka. Yapay zekanın en iyi bilinen şeyi Fetch ya da A S A, Artificial Superintelligence Alliance, yüzde yirmi iki artmış. Ee, hani böyle yine Mart ayında, yani daha önceki dönemde Mart'a kadar olan kategoriler yine mevcut kategoriler yükselmiş. Tekil olarak yükselenler de var. E bunlar da Celestia. Bu kanalda üç dört kere e, bahsettim, tanıttım. Hani temel özellikleri güçlü olduğu için, vaatkar bir proje olduğu için çok da düşmüştü. Neyse biraz inananları azıcık memnun etti. Son bir haftada yüzde kırk beş yükselerek. Sui yine hani bir şey videosunda bahsetmiştik. Solana alternatifleri videomuzda bahsetmiştik. E, Sui de yüzde elli yükselmiş. Fantom yüzde kırk yükselmiş. Yani hikayesi olan e, coinlerde bir e, artış, önemli artışlar görüyoruz. Şu C K B ilginç. E, bu bir Nervos galiba ismi bunun. E, Ethereum Layer iki ilk yüze girdi böyle hızlı bir artışla. İnceledim. Hani bu ilk yüze giren yükselenlerin de tamamı şey olmuyor. Yani iyi proje olmuyor. Öyle öylesine yükselenler de oluyor ama bunun ben temel özelliklerini beğendim. Bu Nervos'un. Bunu bir inceleyeceğim. Ee, bu bir hani Bitcoin Layer iki bayağı modern bir proje. Hani bugünün blok zinciri dünyasındaki trendlerinden güzel bir harmanlama yapmış, güzel bir kurgu oluşturmuş. Buna bir bakmamız gerekecek. Ee, bu Hex tartışmalı bir proje. Onun için bunu bir kenarda bırakıyorum. Ee, hani hareket edenler bunlar. Mesela bugüne bakacak olursak yine. E, burada da yine hani aslında popüler projeler belli. Hani hep konuştuğumuz işte Lido, bu Liquid Staking şeyle birlikte hareket etmişti. Ethereum E T F gündeme geldiğinde. E, Jupiter Solana ekosisteminin önemli projesi. Solana'da da bir hareket olmuş bugün. Ee, Hani böyle yani aslında önde olan, hareket eden coinler de belli. Yani ben şu anda bir altcoin yatırımı yapmıyorum ama yapacak olsam en azından modası geçmiş coinlere değil de şu bu tür biraz piyasa hareketlendiğinde yükselen coinlere yatırım yaparım. Altcoin yatırımı şu anda yapıyor olsam. Ama orta vadeli beklentim defansif olduğu için şu anda altcoin yatırımı yapmıyorum. O da ayrı bir konu. Toparlayacak olursak, bu mevcut yükselişlerin bir süre daha devam edebileceğini düşünüyorum. E, biliyorum ki birçoğumuzun full maldayız. Full altcoin'lerdeyiz. E ben bunun, bu yükselişin birazcık riski azaltmak için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Eğer coinlerimizde güzel bir hareketler olduysa, ki olmamış da olabilir çünkü yani piyasanın tamamı da yukarı gitmiyor ne yazık ki. Hani altcoin'lerin tamamı yukarı gitmiyor. İşte belli daha popüler altcoin'lerde daha iyi hareketler oluyor. Yani biraz nakit pozisyonu ayırmamız iyi olabilir. Ben hep bunu söylüyorum. yüzde yirmi, yüzde otuz. Ee, çünkü beklentim, orta vadede beklentim şey yönünde, düşüş yönünde. Ha olmaya da bilir. Piyasa iyice ivmelenirse, momentum iyice artarsa, trend is your friend. O kenarda tuttuğumuz şeylerle de kriptoda alınacak mal çok. Ee, sonradan o kenarda ayırdığımız fonlarla da bir şeyler alabiliriz. Eğer hani ben benim beklentim e, orta vadede düşüş ama e, yani şöyle bir 1-iki ay daha, bir buçuk ay daha falan fiyatlar e, sıkıntılı bir seyir izleyebilir diye düşünüyorum. Sebebi likidite koşullarının hala kriptoyu yeterince destekleyici olmaması nedeniyle. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızı yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan teşekkürler, selamlar.